Binlerce yıl önce inşa edilen piramitler bugün hala gizemini koruyor. Kim yaptı, nasıl yaptı ve neden yaptı? Soruların cevapları bilim insanlarını bile şaşırtırken bazı teoriler var ki gerçek olamayacak kadar korkunç. İşte piramitler hakkındaki en ürkütücü komplo teorileri ve unutmayın, bu video buzdağı şeklinde gidecektir en bilinenlerden en bilinmeyenlere. Bölüm bir. Piramitleri uzaylılar mı yaptı? Piramitlerin nasıl inşa edildiği tarihçiler için hala tam olarak çözülemeyen bir bilmecedir. Her biri tonlarca ağırlıktaki taş bloklar o dönemin ilkel araçlarıyla nasıl taşındı? İşte bazıları bu sorunun cevabını uzaylılarda buluyor. Hatta eski Mısır hiyerogliflerinde görülen bazı figürler uzay gemilerine benzeyen şekiller içeriyor. Peki bu gerçekten bir tesadüf mü? Bölüm iki. Piramitler bir enerji kaynağı mı? Piramitler sadece mezar mıydı? Yoksa çok daha büyük bir amaca mı hizmet ediyordu? Bazı araştırmacılar piramitlerin manyetik alanları etkileyebildiğini ve hatta belirli enerji dalgaları yaydığını iddia ediyor. Hatta Nikola Tesla'nın bile piramitlerin çalışma prensibinden ilham aldığı söyleniyor. Bölüm üç. Piramitlerin laneti. İçeri giren ölüyor. bin dokuz yüz yirmi ikide ünlü Mısır bilimci Howard Carter, Firavun Tutankamon'un mezarını açtığında ekibindeki birçok kişi gizemli şekilde hayatını kaybetti. Çoğu kişi bunu Firavun'un laneti olarak adlandırdı. Peki bu gerçekten doğaüstü bir güç müydü? Yoksa piramitlerin içinde yüzyıllar boyunca biriken ölümcül gazlar mı vardı? Bölüm dört. Gizlenen piramitler. Devletler gerçeği saklıyor mu? Mısır'dakiler dışında dünya genelinde de piramitler var. Ancak bazı ülkeler bu yapılar hakkında konuşmaktan kaçınıyor. Örneğin Çin'de üzerleri ağaçlarla kapatılmış devasa piramitler bulunuyor. Neden? Devletler neyi saklıyor? Bölüm beş. Zaman yolculuğu ve piramitler. Piramitlerin içinde zamanın farklı aktığını iddia edenler var. Bazı teorilere göre piramitlerin iç yapısı zaman ve mekan üzerinde bilinmeyen bir etki yaratıyor olabilir. Hatta bazı insanlar piramitlerin aslında kadim bir medeniyet tarafından zaman yolculuğu amacıyla inşa edildiğini düşünüyor. Bölüm altı. Piramitler ve kadim tanrılar. Eski Mısır tanrıları gerçekten mitolojiden mi ibaret? Yoksa piramitler dünya dışı varlıklarla bir bağlantı mı içeriyor? Bazı bilim insanları Giza piramitlerinin Orion takım yıldızı ile mükemmel bir uyum içinde hizalandığını söylüyor. Peki bu sadece bir rastlantı mı? Peki siz ne düşünüyorsunuz? Piramitler gerçekten sadece mezar mıydı yoksa daha büyük bir sırrı mı saklıyor? Bu komplo teorileri sizce gerçek olabilir mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz gizemli videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.